Hepinize tekrar merhabalar. Bugün hepimizin zihnini meşgul eden, canını sıkan, öfkelendiren bu skandallar dizisinin arka planına göz atacağız. Göz atacağız çünkü çoğu zaman unutuyoruz. Çevremizde olup bitenlerin sebepleri, bunların aktörleri, bunların failleri niye bu hataları yapıyorlar, neden kaynaklanıyor? Böyle bir sistem, böyle bir sistematik nasıl oturuyor? Bunlar nasıl seri hale geliyor? Nasıl canımızı bu kadar fazla sıkıyorlar? Bazen bunlar birbirine karışıyor. İşe şundan başlamak lazım. Kamu kurumlarında çalışanlar, kamu yetkisi kullananlar neden varlar? Neden o işi yapıyorlar? Varlık sebepleri ne? Yaptıkları işlerin anlamı ne? En başından başladığınız zaman doğrudan doğruya toplum hayatının ihtiyaçlarından, zaruretlerinden kaynaklanan bazı işler var. Birlikte yaşıyoruz. Kurallara ihtiyacımız var. Bu kuralların uygulanması lazım. Uymayanları caydırmak lazım. Ya para cezası vereceksiniz ya hapis cezası vereceksiniz. Toplum hayatını mümkün hale getireceksiniz. Düzeni, insanların güvenliğini sağlayacaksınız. Sağlığını, esenliğini sağlayacaksınız. Bütün bunlarla ilgili oturuyorsunuz, ihtiyaçlara göre kamu birimleri oluşturuyorsunuz, kamu kurumları oluşturuyorsunuz ve bunlar sizin adınıza iş yapıyorlar. Bunlara kamu hizmetçisi deniyor. Bakın bütün dünya dillerinde civil servant tabiri kullanılır Batı'da, İngilizce'de. Kamu hizmetçisi, sivil hizmetçi, işte public servant, kamu hizmeti tabirleri, public service, kamu hizmeti tabirleri kullanılır. Bunların hepsinin temelinde bize hizmet etmeleri var. Ben bir vatandaş olarak yolda yürürken art niyetli, kötü niyetli, işte hırsızlık yapmaya, gasp yapmaya niyetli biri varsa kamu gücünün bunu engellemesi lazım. Benim sokakta güven içinde yürümem lazım. Bunun için polis istihdam etmesi lazım. Bunun için polise bazı yetkiler vermesi lazım. Silah taşıma yetkisi gibi. Biri başkalarının özgürlüğünü ortadan kaldıracak şekilde elindeki gücü, imkanı kullandığı zaman hemen kamu adına güvenlikten sorumlu kamu hizmetçilerinin yani polislerin duruma müdahale etmesi lazım. Onları engellemesi lazım. Tüm bunlar hepsinin amacı benim güvenliğimi temin etmek. Bana güvenli bir çerçeve sağlamak, hayat çerçevesi sağlamak. Siz işte yolda yürürken bir arabanın size çarpmasını engelleyecek ne olabilir? Bu arabalara hız limiti getirilir. Yaya geçişlerinin olduğu yerde durmaları gerekir. Trafik işaretlerine uymaları gerekir. Trafik ışığı kırmızıdayken durması gerekir. Sizin geçmeniz gerekir.
Ve bunlara uyulmadığı takdirde de birilerinin gelip müeyyide uygulaması lazım. Trafik cezası, para cezası, hatta hapis cezası kazaya yol açtığı takdirde. Bir otobüse biniyorsunuz, otobüsle bir yerden başka bir yere seyahat edeceksiniz, bir şehre gideceksiniz. O otobüsün siz bilemezsiniz. O kadar uzun bir mesafede kaza yapmadan, işte motorunda, direksiyonunda, freninde bir aksaklık çıkmadan güven içinde yolculuk etmesi lazım. Bunu sağlamak da kamu hizmetini üstlenenlerin görevi. Bunun için araçlara belirli periyodik sürelerde muayene şartı getiriliyor. Ve siz biliyorsunuz ki o muayeneden geçmiş, güven içinde bineceğiniz bir otobüs sizi otobüs terminalinde bekliyor. Sayısız şekilde çoğaltabilirsiniz. Bütün kamu hizmetlerinin ve bu kamu hizmetlerini görmekle görevli devlet memurları, devlet yetkisi kullananların hepsinin varlık sebebi size hizmet etmek. Ve bir siyasi partiyi veya bir siyasi lideri seçip bu kamu hizmetlerini yönetme yetkisini ona verdiğiniz zaman o da bu amaca uygun bir şekilde politikalar belirlemek, sizin ihtiyaçlarınızı karşılamak, toplumdaki huzuru, barışı sürdürmek, güvenliği gözetmek, tabiattan veya insan hatası olan felaketlerle, afetlerle karşılaşıldığı zaman bunlara etkin bir şekilde, hızlı bir şekilde müdahale etmek göreviyle karşı karşıya ve siz onlara da bakıp bu görevi hakkıyla yerine getiriyorlar mı? Bu dev cihazı, o kamu personeliyle, araçlarla, gereçlerle seferber edilen dev cihazı doğru bir şekilde kullanıyorlar mı? Bunu ölçüp biçip ona göre onlar hakkında bir hüküm veriyorsunuz. Bunu da sandıkta parti tercihi, siyasi tercih olarak yansıtıyorsunuz. Devletin ekonomide kullandığı yetkiler var. İşte en önemlisi çok büyük bir güç, çok büyük bir yetki, para basma yetkisi. Bir kağıt parçasının üzerine Merkez Bankası Başkanı'nın imzasıyla bir miktar belirleyip bunu basıyorsunuz, tedavüle sunuyorsunuz ve bu para oluyor. Bunun bir karşılığı oluyor. Maaşınızı alıyorsunuz, alışverişinizi yapıyorsunuz. Kamu hizmetidir bu da. Devlet tarafından yerine getirilen devletin egemenlik alametlerinden biri. Bayrak kadar önemli bir şey. Sizin bağımsızlık sembolünüz, egemenlik sembolünüz. Bu parayı tasarruf edenler, bu paranın miktarını belirleyenler, tedavüldeki hızını, miktarını belirleyenler, bu konuda ekonomi politikası sürdürenler mutlaka sizin ihtiyaçlarınıza, sizin beklentilerinize uygun bir şekilde, sizin ekonomik refahınızı gözetecek şekilde, sizi düzgün bir şekilde yaşatacak şekilde bu politikayı yürütmek zorundalar.
Hepsinin amacı, herkesin amacı, yani siyasi alanda gördükleriniz, kamu gücü kullananlarda gördüklerinizin hepsinin amacı size hizmet etmek. Peki mesele nerede çıkıyor? Mesele size hizmet olmaktan çıkıp ellerine geçirdikleri kamu gücünü kendi çıkarları için kullanmaya başladıkları anda zaten iş şirazesinden çıkıyor. Ne kontrol edebiliyorsunuz, ne denetleyebiliyorsunuz. Ondan sonra peş peşe felaketlerle karşılaşıyorsunuz, skandallarla karşılaşıyorsunuz. Neden? Tekrarlayalım. Çünkü ellerine geçirdikleri size hizmet etmek için kendilerine verilen kamu gücünü, kamu yetkilerini kendi çıkarları için, kendi iktidarları için, kendi ayrıcalıkları için kullanmaya başladıkları zaman zaten maksattan uzaklaşmış oluyorlar. İş tepe taklak oluyor, ters yüz oluyor. Ortaya bambaşka bir manzara çıkıyor. Sizin çıkarlarınıza, sizin ihtiyaçlarınıza aykırı bir manzara çıkıyor. Ve bunu düzeltmek gerekiyor. Düzeltmek nasıl mümkün? Denetimle mümkün. İşte dediğim gibi en önemli denetim aracı da siyaset. Şimdi problem şu. Bütün bunlara rağmen, yani size hizmet etmekle görevli, sizin ihtiyaçlarınızı karşılamakla görevli kamu hizmetçisi sıfatını taşıyan kişiler, kamu görevlileri sizin çıkarlarınıza aykırı işleri yaparken neden hala görevlerine devam ediyorlar? Neden hala ellerindeki güç saklı, ellerindeki gücü kullanmaya devam ediyorlar? Bunu istismar etmeye devam ediyorlar. Bu sorunun cevabı çok önemli. Nasıl mümkün oluyor bu? Grand Kartal Oteli'nde, Kartalkaya'da otel yangınında büyük bir felaket yaşandı. Yani akıllara zarar bir felaket yaşandı. İnsan eseri bir felaket yaşandı. Tabii afet değildi o. Başka bir sebebi yoktu. Doğrudan doğruya size kamu hizmeti üretmekle, vermekle görevli olan, o otelde sizin güven içinde kalmanızı sağlamakla görevli olanların yaptıkları işlerde yerine getirmeleri gereken sorumluluklarda eksiklikler yüzünden ortaya çıktı bu felaket. Herkes görevini yapmış olsaydı böyle bir şey yaşanmazdı. İnsan eseri, insan ürünü. Başka bir sebebi yok. Peki ne ile karşılaştınız bu felaket yaşandıktan sonra? Kamu yetkisini kullananların, bu işle görevli olanların, bir şekilde bu işten sorumluluğu bulunanların, en başta da asıl sorumlunun kendisi dışında herkesi suçladığı, sorumluluğu onlara attığı, onları mahkum ettiği tartışmalar yaşandı. Şimdi iki sebep üzerinde duralım. Bunların ikisi de çok önemli. Bir tanesi oturup işte kanun açık, yönetmelik açık, o yangının tek sorumlusu var. Kültür ve Turizm Bakanlığı. Bunu iktidar içinden olanlar da söylüyorlar. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın biraz önce çerçevesini çizdiğim kamu hizmeti üretme çerçevesinde Bu tür otellerde bu tür felaketlerin yaşanmasını engellemek üzere sahip olduğu yetkilerle orayı denetlemek, orada işlerin bizim güvenliğimize uygun bir şekilde yürütüldüğünü kontrol etmek yetkileri var ve sorumlulukları var. Yetki ile sorumluluk ikiz kardeş. Yetki verirseniz adama sorumlu tutarsınız. Eğer sorumlu tutacaksanız yetki vermeniz gerekir. Hem yetkili hem sorumlu. Kim? Kültür ve Turizm Bakanlığı, işte İşletmeler Genel Müdürlüğü, Yatırım Genel Müdürlüğü diye birimleri var Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın. Bunun illerde, bölgelerde temsilcileri, ajanları var. Kontrol kurulları var, kontrolörler var, denetlemekle görevli kişiler var. Bu iş için yetişmiş, bu iş için uzmanlaşmış kişiler var. Yani sizin benim gibi değil. Siz otele girdiğiniz zaman lobiye gider, rezerve ettiğiniz odanın anahtarını alır, odanıza çıkarsınız. Ama bu adamlar bir otele girdikleri zaman sağa sola baktıklarında nerede eksiklik var, nerede hata var, nerede potansiyel olarak orada kalanlar için bir tehlike oluşturacak kusur var, bunu hemen fark etmeleri gerekiyor. Çünkü işleri bu, uzmanlıkları bu. Şimdi iki tane şey çıkıyor karşınıza. Sizin güvenliğinizi engelleyecek mantık. Bu olayın ayrıntılarına indiğiniz zaman bir tanesi Kültür ve Turizm Bakanı diyor ki bu iş diyor algı meselesi. Doğru, sorumluluk bana ait ama ben yüksek perdeden gürültülü bir şekilde elimdeki medya imkanlarını kullanarak, kendi itibarımı, gücümü kullanarak sorumluluğun bende olmadığı algısı oluşturabilirim. Eğer siz bu algı oluşturma teşebbüslerine evet derseniz ve önünüze konan algıya göre hüküm verirseniz, karar verirseniz o zaman bu işe hizmet ediyorsunuz ve kendi güvenliğinizi tehlikeye atıyorsunuz. Evinizden çıktınız, öğle yemeği için bir lokantaya girdiniz, lokantada bir yemek yediniz ve besin zehirlenmesine uğradınız. Bunun sorumlusu kim? Evet, yani lokantacının da dikkat etmesi lazım. Size sağlıklı besin maddelerinden oluşan bir yemek arz etmesi lazım. Yapmadığı takdirde çürümüş, kokmuş meyveleri, sebzeleri, etleri önünüze koyduğu takdirde bir ceza görmesi lazım. Ve o ceza göreceği endişesiyle her şeye rağmen bu çürük şeylerden de çok para kazanabilirim sevdasından uzak durup, korkup mutlaka işi kuralına uygun bir şekilde yapması lazım. Bu nasıl olacak? Denetimli olacak. Yani siz denetlendiğini, bütün belirlenen kurallara uygun önünüze yemek koyduğunu bildiğiniz bir lokantada hayatınız güven altında. Bu yerine getirilmediği takdirde orayı denetlemekle sorumlu belediye, İl Sağlık Müdürlüğü, Tarım Bakanlığı'nın birimleri topu birbirlerine atarak, birbirlerine suçu yükleyerek işin içinden sıyrılmaya çalışıyorlar.
Ve bütün bu tartışmaların büyümesinin, felaketin kendisinden daha önemli hale gelmesinin bir tek sebebi var. Herkes algıya oynuyor, gerçeğe değil. İkincisi, iktidar sahipleri, güç sahipleri Kartalkaya olayında karşınıza çıktığı üzere herhangi bir felaket, herhangi bir kusur durumunda, yetkililerin, sorumluların kusuru, hatası durumunda insan hayatına mal olan bu tür felaketlerin sorumluları olarak ön plana çıkmaları durumunda onları görevden almayı bir zaaf olarak görüyorlar. İktidar sahibi güç bende diyor. O kadar güçlüyüm ki diyor, böyle bir durumda bile ben onu burada tutabilirim ve gücümü gösterebilirim bu vesileyle. İşte Kültür ve Turizm Bakanı hatalı, istifa etmesi lazım. Etmesin. Yeni Doğan soruşturmasında Sağlık Bakanı hatalı, istifa etmesin. Neden? İstifa etmediği takdirde ben onu orada tuttuğum takdirde oraya ben getirdim. Bu resleşmede, bu kutuplaşmada ben gücümü gösterme imkanı buluyorum demiş oluyor. Şimdi birincisi algı meselesi, ikincisi de güç savaşı meselesi sizin hayatınızı tehlikeye atıyor. Her iki durumda da eğer sorumlu tutulmayacaklarını düşünüyorsa kamu hizmeti görenler yaptıkları işi çok laubali bir şekilde yaparlar. Çok gayri ciddi bir şekilde yaparlar. İstismar ederler. Bu denetimden geçen konuların çoğu zaten işletme sahibine, bu işi yapanlara bir yük oluşturuyor, maddi yük oluşturuyor. Nasıl olsa böyle bir denetim eksikliğinden dolayı bize sorumluluk terettüp etmeyecek ise o zaman yolsuzluğa, usulsüzlüğe uzanan çok geniş, yaygın bir alan ortaya çıkıyor. Suistimal edilen bir alan ortaya çıkıyor. Ve kamu hizmeti verenler, kamu hizmeti vermekle mükellef olanlar, bu işin sorumluları, yetkileri maksattan uzakta kendi çıkarlarına, kendi pozisyonlarına, işte ona emir verenlerin isteklerine, arzularına uygun bir şekilde işi çığırından çıkartıyorlar. İki konu, birisi algı, ötekisi de güç savaşı. Doğrudan doğruya bizi konu alan, bizim ihtiyaçlarımızı konu alan kamu hizmetlerinin soysuzlaşmasına, çürümesine, yolundan çıkmasına ve sonunda bizim hayatımızın, güvenliğimizin, sahip olduğumuz şeylerin tehlikeye girmesine yol açıyor. Dikkatinizi çekmek istediğim iki husus vardı. Sanıyorum özetledim bunu. Biri algı meselesi. Susuzluk her şeydir. Bu algıyla olmaz. Hayat bütün algılardan daha değerlidir. Gerçekliği olan hayattır. Ve çevrenizde kamu adına size hitap eden herkesin, kamu yetkisi kullanarak size hitap eden herkesin gerçekte sizin hizmetinizde olduğunuzu bilmeniz lazım ve ona göre davranmanız lazım. Aksi takdirde denetimsiz, kendine göre keyfe mayeşa işleyen bir kamu bürokrasisiyle, onun ürünü olan felaketlerle, skandallarla karşılaşmaya devam edeceksiniz. Evet, selamlar ve sevgiler. Tekrar görüşmek üzere.